Benim saçlarım kırılmaya çok müsait çünkü ince telliler. Saçlarımı kırılmadan nasıl bu kadar uzatabildiğimden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an oldukça uzunlar ve bence parlak ve sağlıklı görünüyorlar. Bunun için rutinime eklediğim birkaç şey var ve şimdi onlardan bahsedeceğim. Birincisi nemlendirme rutini gibi bir şey uyguluyorum. Demek istediğim, saçlarımı yıkarken bir nemlendirici krem uyguluyorum. Daha sonrasında ıslak saçıma yağ uyguluyorum. Ve kuru saçlarımı taramak için bir saç tarama spreyi kullanıyorum. Bu üçü nemlendirme açısından çok önemli. İkinci olarak saçlarımı ıslak bir şekilde taramıyorum. Mutlaka güzelce kurutuyorum. Fakat burada önemli bir nokta var. Yüksek ısıda yapmıyorum. Orta derecede bir ısıyla saçımı kurutuyorum. En son soğuk kademesiyle de bütün saçımın üstünden bir geçiyorum. Bir diğeri ise saçlarımı kesinlikle rüzgara maruz bırakmıyorum. Çünkü rüzgar saçları karma karışık bir hale getiriyor. Bu yüzden rüzgarlı havalarda şapka, bere takıyorum ya da topluyorum saçlarımı. Her gün yaptığım ise her sabah uyandığımda ya da gece yatmadan önce saçlarımı tarıyorum. Taradıktan sonra da saçlarımı karıştırmayacak bir şekilde güzelce topluyorum. Bunlar benim rutinime eklediğim birkaç şeyden, en sık yaptıklarım da o sebeple sadece bunları paylaşmak istedim. Tabii ki saçınız için yapabileceğiniz daha bir sürü şey var. Maskeler, yağlar, bunlar da saça çok iyi gelen şeyler. Ama ben bütün iyi gelen şeyleri paylaşmaktansa en sık uyguladığım ve saçımda gözle görülür bir fark yarattığını gördüğüm birkaç rutinden bahsetmek istedim. Bir sonraki videomda da saçlarım için hangi ürünleri kullandığımı göstermeyi düşünüyorum. Merak ediyorsanız beni takipte kalın.